Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere irmik tatlısını unutturacak çok kolay, pratik, müthiş bir tatlı tarifim var. Mısır usulü bulgur tatlısı. Malzemeler göründüğü üzere 1 su bardağı köftelik bulgur, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 2 su bardağı su, 100 gram tereyağı, 1 çay kaşığı kadar tarçın. Öncelikle tenceremize tereyağı hariç bütün malzemeleri koyalım. Tenceremizi ocağın üstüne koyup orta ateşte bulgurlar şişinceye kadar ara ara karıştırarak pişmesini sağlayalım. Bulgurlarımız şişti, gördüğünüz gibi suyu çekmeye başladı. Bu noktada tereyağımızı atacağız ve tereyağı eriyinceye kadar karıştıracağız. Tereyağımız eridi. Şimdi bir çay kaşığı tarçın atıp tekrar karıştıracağız. Gördüğünüz gibi göz göz atmaya başladı. Altını kapatıp tatlımızı borcama dökeceğiz. Borcama döktükten sonra borcamı 1-2 sallayıp tatlımızı düzleyeceğiz. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabında yaklaşık yarım saat 40 dakika soğutacağız. Daha sonra dilimleyerek servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mısır usulü bulgur tatlımız hazır. Dilimledik. Gayet kolay, gayet pratik, değişik bir tatlı tarifi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.